Herkese selamlar arkadaşlar. dört Ağustos Perşembe İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Hafta içi bülteninde video hazırlamamıştım çünkü eleme maçlarını çok böyle güvendiğim maçlar yoktu ama Perşembe günü için hem Fenerbahçe maçını yorumlamak istedim, Fenerbahçe Slovacko mücadelesini, hem de yanında bizim sevdiğimiz Norveç birinci Lig vardı. Özellikle yaz sezonunda tek sevdiğimiz lig diyebiliriz, en başarılı olduğumuz lig. Oradan da yanına iki maç alıp üç maçlık bir kupon oluşturmak istedim ve sizlerle bunu da paylaşmak istedim. iki altmış oranında bir kupon var. Tabii ki önce maçları anlatacağız. Biraz Fenerbahçe'nin maçından konuşacağız. Ee, bu şekilde bu Perşembe günü videosuyla karşınızdayım. Tabii ki hemen arkasından, Perşembe gününün hemen arkasından yeni sezon başlıyor. Cuma itibariyle artık Major Ligler açılıyor ve yeni sezonda başlamış oluyor. Tabii ki yeni sezonda da gene YouTube Winners T V kanalımızdan bütün Major Ligleri değerlendirip hem tahminlerimiz olacak videolarımızda hem de o tahminler içerisinden oluşturduğumuz kuponlarımız olacak. Bu yüzden güzel bir sezon bizi bekliyor. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız ve hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olalım ve bildirimleri açalım. Ayrıca tabii ki beğeniler bizler için önemli. Videomuza yapacağınız bir beğeni bizim videomuzun daha üstlerde görünmesine ve daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacak. Bu yüzden de gene her zaman olduğu gibi sizlerden bu video için de bir beğeni rica edeceğim. Tabii ki yeni sezonda artık e, katıl gruplarımız da aktif olacak. Bununla ilgili zaten bilgilendirmeler yapmıştım. WhatsApp grubumuz olacak. Ana grubumuz WhatsApp'ta olacak. Cuma itibariyle orada ilk kuponlarımızı alacağız. Ayrıyetten de Telegram üzerinde de katıl YouTube Telegram V I P grubumuz olacak. Bu da önümüzdeki hafta Salı günü başlayacak. Yine onun da katıl butonuna ekleyeceğiz. Önümüzdeki hafta Salı günü itibariyle katıl butonunda bu grubun paketini görebileceksiniz. Hem e, katıl gruplarımızda hem YouTube tarafımızda yeni sezona çok güzel bir şekilde inşallah başlayacağız ve güzel bir şekilde devam edeceğiz diyelim. Tabii ki bizlere nasıl ulaşacaksınız? E, gruplarımızla ilgili bilgi almak için Instagram'dan Winners T V YouTube adresimizden bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Orada gene detaylı bilgiler veriyoruz. Neler yapacağız, neler edeceğiz hepsini anlatıyoruz. Diyelim şimdi videomuza o zaman başlayalım. Fenerbahçe Slovacko mücadelesiyle başlayalım. Fenerbahçe biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi önerilmesinde Dinamo Kiev'e elenmişti. Uzatmalara gitmişti ikinci maç ve uzatmalarda yediği golle iki birlik bir mağlubiyet almıştı. Tabii ki Fenerbahçe için bir hayal kırıklığı olmuştu. Her ne kadar Dinamo Kiev e, Avrupa tecrübesi olan e, iyi bir takım olsa da sonuçta Ukrayna'daki e, savaş durumundan ötürü çok uzun süredir resmi maç oynamayan, kadro kalitesi biraz zayıflamış bir ekipti. Ona bile diş geçirememek tabii ki Fenerbahçe'de bir hayal kırıklığıydı. Ama tabii ki ilk maç oranla ikinci maç daha iyi oynamıştı Fenerbahçe. İkinci yarıdaki kırmızı kart da biraz olumsuz etkilemişti takımı.
Şimdi ise Avrupa Ligi önelemesine çıkıyor. Karşısında da Çek Cumhuriyeti ekibi Slovacko yer alacak. Tabii ki Slovacko Dinamo Kiev'e göre çok da düşük bir ekip. Açıkçası Fenerbahçe gibi bir takımın da böyle bir takıma takılmaması gerekiyor. Rahatlıkla geçmesi gerekiyor. Tabii ki Dinamo Kiev maçında e, yaptığı bazı hatalardan ders çıkartması gerekiyor. Gene e, ilk maçtaki videomda da anlatmıştım. Biraz hücum açısından problem yaşayabileceğini söylemiştim Fenerbahçe'nin ki iki maçta da sadece bir gol atabilmesi bunun da biraz göstergesi ki golü de ikinci maçın son dakikasında bir kornerden buldu. Bir kafa golüyle buldu. Tabii ki hücum anlamında biraz Fenerbahçe'nin kendisini geliştirmesi gerekiyor ama tabii ki burada bana göre benim en azından son maçı takip ettiğim kadarıyla Jorge Jesus'un da e, burada bazı şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Mesela son maç Dinamo Kiev maçında Fenerbahçe bu kadar üretkenlik konusunda problem yaşarken e, neden mesela Arda Güler gibi bir yeteneği varken, hücum anlamında takıma pozitif bir katkı verebilecek bir yeteneği varken neden kullanmayı tercih etmiyor anlayamadım. Evet, genç bir oyuncu, fiziksel anlamda biraz daha gelişmesi lazım ama e, bu tarz maçlarda en azından ikinci yarılarda görev alabilir. Mesela Slovacko bana göre çok güçlü bir ekip değil ve Fenerbahçe karşı da kapanacak. Bu çok açıkça belli. E, kapanan bu Slovacko'yu kilidi açabilecek, oyunu organize edebilecek, ara pasları verebilecek bu öylesine genç ve yetenekli bir oyuncunuz varken bence bu maçta ilk on birde olmalı. Özellikle Arda Güler ilk on birde olur ve en önemlisi forvet konusu. Ben mesela Fenerbahçe'nin santroforu yok ve tek santroforu Serdar Dursun. Onu da ilk on bire koymuyor Jorge Jesus. Onu da anlayamıyorum. Ben mesela hani e, Valencia olsun, Rossi olsun, işte Berisha olsun, ne bileyim sonradan transfer ettikleri King olsun, Joshua King. Bunların hiçbiri santrafor değil aslında. Hepsi forvet, yan forvet gibi. Elindeki tek santrafor Serdar Dursun ve açıkçası onun ben ilk on birde oynaması gerektiğini düşünüyorum. Şu an mevcut Fenerbahçe hücumu hattında. Bu maçta özellikle Arda Güler ve Serdar Dursun olursa ikinci yarı Emre Mor da onları destekleyebilir. Ya bu takıma karşı Fenerbahçe'nin e, gollü bir galibiyet alması gerekiyor bana göre. Özellikle Slovacko şöyle bir ilk haftasına baktım Çek Ligi'nin. E, lige yeni yükselmiş Brno deplasmanında iki ikilik beraberlik aldı. Yani Çek Cumhuriyeti ikinci liginden bu sezon birinci ligine yükselmiş bir takımdan iki tane gol yedi hafta sonu. Yani böyle bir takıma karşı Fenerbahçe'nin de artık gerçekten iyi bir karakter ortaya koyup taraftarı önünde iki gol atmasını bekliyorum. Bana göre ev bir buçuk üstü çok güzel bir tercih bu maçta. Fenerbahçe'nin ne yapıp ne edip burada iki gol atacağını düşünüyorum. Tabii ki taraf bahisine gitmiyorum çünkü burada bu tarz maçlarda taraf bahisini gerek görmüyorum. Zaten iki gol atması bana yeterli geliyor. Tekrar yanına maç sonucu eklemeye gerek yok. O yüzden Fenerbahçe Slovacko maçından beklentim ev bir buçuk üstü ama tekrar diyorum, umarım Arda Güler, Serdar Dursun gibi gole yakın oynayacak oyuncular bu maçta ilk on birde görebiliriz. Eğer ki bunu yaparsa Jorge Jesus hücumsal anlamda Fenerbahçe'nin bir adım daha ileri gideceğini düşünüyorum. Böyle bir beklentim var bu maçtan. Gelelim Norveç birinci Ligindeki maçlarımıza. Skeid Ranheim maçı. Bizim kanalımızı takip edenler sanırım Ranheim'a son derece aşina oldular artık. Neredeyse her hafta yorumluyoruz. Yaz sezonunda her hafta yorumladık. Ve Neredeyse bizi hiç yanıltmadı. Şu an tam hatırlamıyorum ama sanırım hiç yanıltmadı bizi Ranheim. Yani her hafta Ranheim'e tara- e, bahis verip her hafta kazandırdı bize. Ya takım golünden kazandırdı, ya K G'den kazandırdı, ya üstten kazandırdı. Geçen hafta da kazandırdı gene. Kazandırmaya devam ediyor Ranheim. Gene bir kez daha değerlendirdim bu kuponda Ranheim'i. Burada deplasman bir buçuk üst olarak değerlendirdim. İkişer ikişer devam ediyor Ranheim. Gene karşısında iki gol atabileceği bir takım olduğunu düşünüyorum. Skeid takımının ligin zayıf ekiplerinden bir tanesi. Haftalardır kazanamıyorlar. Kalelerini gole kapatmakta çok zorlanıyorlar. Son maç iki sıfır yenildiler Stabæk'e ama e, ondan önceki maçlarda da gene ikişer üçer yemeye devam ediyorlar. E, burada tabii ki Skeid'ın biraz daha kendi evinde ofansının daha iyi olduğunu da belirtmekte fayda var. Özellikle Ranheim'da zaten e, kalesini öyle çok gole kapatabilen bir takım değil. Son hafta zayıf Blink karşısında bile gol yiyip geriye düştü kendi evinde. Burada olası bir ev sahibinin gol atma ihtimalinden dolayı zaten Ranheim burada maçı kazanmak için iki gole gitmesi gerekiyor. Tabii ki ayrıca özellikle Skeid'ın maçların ikinci yarılarında daha çok gol yediğini de belirtmekte fayda var. Böyle bir problemleri var. Dolayısıyla da özellikle ikinci yarı Ranheim en azından bir golle önüne girerse e, mutlaka özellikle Skeid'ın da üstüne gelmesiyle bulacağı boşluklarla ikiye üçe de gidebilir düşüncesindeyim. Çok güzel bir oranı var. Özellikle oranı da bana cazip geldi. İddaada Nesine de bir kırk altılık bir oranı vardı. Dep bir buçuk üstünün. Bence kesinlikle değerlendirilir. Fenerbahçe ev bir buçuk üst. Yanına Ranheim Dep bir buçuk üst. Normalde bu iki maçı alacaktım ama tabii ki iddaa Norveç birinci Ligi'ne M B S üç açtığı için üçüncü bir maç daha ekleyeyim dedim. Norveç birinci Ligi'ne de şöyle bir Sandnes Sogndal maçına baktığımızda iki tane golcü takımın ve üst sıraları oynayan iki takımın karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Çok uzun uzadıya bu takımları anlatmaya gerek yok. Özellikle Sandnes'in son haftalarda çok formda bir görüntüsü var ve iç sahada çok iyi hücumu olan bir takım. Gene Sogndal'da özellikle deplasmanlarda rakiplerini zorlayabilen, skoru yüksek, yüksek skorlu maçlar oynayabilen bir ekip. Burada iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Zaten çok normal bir tercih olur. Burada K G var. İki takımın da skor bulması bu maçın da gollü geçmesi lazım. Erken bir gol burada gene yüksek bir skorlu bir maçı götürür bu maçı. E, o yüzden kuponumun üçüncü maçı olarak da bu maçı K G var olarak aldım. Şöyle kuponumuzu da ekrana getireyim ki arkadaşlarımız görsün. Özellikle bazı arkadaşlarımızın bu videolarımda kupon olarak paylaşmam konusunda talebi vardı. E, bu kuponlu videolarımızı da özellikle onlar için paylaşıyorum ki maçı anlatsam bile videonun sonunda mutlaka elimden geldiğince bu kuponları bu şekilde oluşturup daha net anlaşılması için sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe Slovacko ev bir buçuk üst ve Skeid Ranheim Dep bir buçuk üst. Bu iki maçı Avrupa'dan oynayanlar direkt iki maç olarak da alabilirler. Üçüncü maçı beklemeden. Çünkü Avrupa'da M B S problemi yok. Ben oranına baktım. Bu iki maçın Avrupa oranı iki nokta kırk dört bandında bir oran yapıyordu şu an itibariyle.
Ama iddiadan oynayanlar e, mecburiyetten üçüncü bir maç alacaklar. Onda da Sandnes Sogndal maçının K G varına gidebilirler. Avrupa'dan oynayanlar Sandnes Sogndal'ın K G varını da kuponu alırlarsa üç nokta elli beş bandında bir kupon oranı yapıyor. Dilerlerse biz ufak oynuyoruz, keyifli katacağız derlerse de üç maçı da alabilirler. O da üç virgül elli beşlik bir Avrupa oranı yapıyor. Perşembe günümüzü böyle bir kuponla yapalım istedim. Yine hafta sonu içinde video tahminlerimiz devam edecek. WhatsApp grubumuz için de bizlere Winners T V YouTube, Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sizlere orada detayları anlatalım. Birçok arkadaşımız katıldı. Hafta sonunda katılacak birçok arkadaşımız var. İnşallah güzel bir şekilde başlayacağız. Orada yeni bir aile kuruyoruz. Sizler de gelip bu ailenin bir parçası olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yaptığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Beğenileriniz için yapmayanlara da sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videoda onlar da beğeni tuşuna basarlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Herkese bol şanslar ve herkese iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.